Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şu videoda gördüğünüz gibi şuradaki mavi etiketleri nasıl yapacağımızı, parayı nasıl aktif edeceğimizi, diğer etiketleri, altyazıları nasıl yapacağımızdan bahsedeceğim göstermeli olarak. Özellikle yeni başlayanlar için arkadaşlar Google'a hemen YouTube Studio yazıyoruz. Kendi şifremizle, e-postamızla giriş yaptığımızda kendi kanalımızın ana sayfası geliyor arkadaşlar. Burası kontrol paneli gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar mavi etiketi göstereyim size öncelikle. Bu şekilde içeriye tıkladığımızda videolarınız tek tek e, görünecektir arkadaşlar. Burada etiket eklemek istediğiniz videonun e, şurasına tıklıyorsunuz. Buradan düzenle kısmından açıklamaya tıkladığınız zaman burada başa ekle, sona ekle diyor. Hiç fark etmez. Ben sona daha çok ekliyorum. Buraya videonuzla alakalı hangi etiketi eklemek istiyorsanız onu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi buraya benim şimşek videom olduğu için gök gürlemesi falan. Buraya hemen bir şu işareti yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında şimşek yazalım. Şimşek yazıp virgül koyuyoruz. Daha sonrasında boşluk bırakıyoruz. Şimdi yeni bir etiket yapmak istiyoruz. Tekrar bu şekilde yapıyoruz. Gökyüzü diyelim. Ne yapıyoruz? Tekrar virgül, boşluk. Bu şekilde arkadaşlar yapacağız. Videoları güncelle dediğimizde bunu kabul ediyoruz. Videoları güncelle dediğimizde otomatik olarak burada arkadaşlar bu şekilde e, mavi etiketler çıkacak. E, daha sonrasında tekrar başa döneyim. E, diğer etiketlere gelecek olursak burada arkadaşlar e, diyelim yeni bir video attınız. Bu şekilde. Bu yeni attığım video üzerine böyle ayrıntılara tıklıyoruz. Ayrıntılara tıklayınca bunu zaten herkes biliyor. Başlığı yazıyorsunuz, açıklama kısmını, küçük resmi seçiyorsunuz. Bunlar bilindik şeyler. Ee, burada e, burada da ayrıca bir etiketler bölümü var arkadaşlar. Burada da istediğiniz etiketi mesela ne yazalım? Doğa yazdık. Oldu arkadaşlar. Doğa yazıp enter diyoruz ve silmek istediğiniz zaman da böyle siliyorsunuz zaten. Buradaki etiketler de bu şekilde. Ee, burada o videonuzla alakalı hangi kategoride olduğunu, mesela yorumlara izin vermek istediğinizde hep buralardan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Buralarda geçelim. Şimdi özellikle birçok kişinin zorluk çektiği altyazı eklemeye yine aynı bu sayfadan oluyor arkadaşlar. Şurada altyazılara tıklıyoruz. Umarım sesim geliyordur. Ee, burada en son yüklediğim videoda ses olmadığı için onu değil de daha e, şunu göstereyim size. Mesela buna e, ben şunlara altyazı eklemişim. kırk iki, kırk iki tane e, dil eklemişim. Onları da hemen göstereyim size.
Burada arkadaşlar Almanca, İngilizce, İspanyolca ne bulmuşsam altyazı ekledim. Ee, şimdi size göstereyim. Burada Asperox'a eklememişim. Direkt bu sayfada arkadaşlar hiç buraya tıklamadan direkt şuna tıklıyorsunuz. Burada zaten evet. Burada zaten otomatik çıkıyor sizin konuşma dilinize. Burada kopyala ve düzenleye tıkladığınızda e, sizin konuşmuş olduğunuz tüm metin burada. E, tabii doğru da yapıyor, yanlış da yapıyor. Buradan mesela ben herkese demediğim halde herkese demiş. Buradan güzelce dediğiniz cümleleri buradan açarak,
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
ben dinleyerek ne demişim, ne yapmışım.
Bugün
Buraları noktasına, virgülüne, mesela cümleleri mesela abone ol dememişim burada kendi kendine çıkarmış. E, anladığı dilde tercüme etmiş. Buraları güzelce e, düzenlediğimizde arkadaşlar, düzenledikten sonra şu an ben yapamayacağım bunu çünkü bunu altyazı yüklemeyeceğim. E, düzenledikten sonra doğrudan burada yayınlaya tıklıyoruz arkadaşlar. O kendi ayarlayacak onu. Bakın mesela burada bu bunu ayarladı. Şimdi ne yapıyoruz? Asperox'a giriyoruz videomuza yani. Burada dil ekle diyor. Burada Almanca yükleyeceğim ben mesela. Almanca. İşte burada yükleyeceğiniz e, Çince falan filan. Yükleyeceğiniz diller burada zaten belli. Mesela böyle istediğiniz dili seçiyorsunuz. E, burada ekle bölümüne tıkladığınızda kendi otomatik olarak çevirecek. Siz hiç uğraşmayacaksınız. Mesela burada otomatik çevir çıkıyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi saniyesine hangi dakikada ne demişsiniz onlara göre burada o Almanca dilinde tercüme ediyor. Hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Tekrar yayınla diyorsunuz. Bu kadar basit. Çince'ye gelelim. Tekrar ekle diyoruz. Otomatik çevir diyoruz. Kendi otomatik çeviriyor. Yayınla diyoruz. Ya çok basit aslında. Yeni başlayanlar özellikle zorluk çekmesin diye bu videoyu paylaşmak istedim. Ee, burada işte arkadaşlar otomatik kendi çevirdiği dilim. Burada da e, başlık ve açıklaması var. Başlık ve açıklama ekleyin diyoruz. Burada mesela Çince çeviri yaptık. Başlığını kendimiz yapıyoruz. Mesela buradan hemen bir e, çeviri trans açıyoruz burayı. Buradan ne yapıyoruz? Burada başlığımız ne? Asperox mavi güç. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Yapıştır. Hangi dile çevireceğiz? Mesela Çinceydi. Buradan Çince'yi buluyoruz. Çince'yi çevirdi. Buradan kopyala dediğimizde yani buradaki başlığı kendimiz Çince'ye çeviriyoruz. Bu kadar basit. Ee, yine açıklama kısmını da arkadaşlar aynı şekilde C T R L A komple kopyaladık. Buraya koyuyoruz. Buradan kendi otomatik Çince tercümesini çıkarıyor. Buraya yapıştırıyoruz. Yayınla dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi hem altyazısı hem de başlığı yayınlanmış oldu. Almancayı da aynı şekilde yapıyoruz. Google'da çeviriden buradan Almancayı tıkladığımızda zaten otomatik Almancasını çevirdi.
Altyazı şeklimiz de bu şekilde arkadaşlar. Daha sonrasında e, bakayım daha ne gösterebilirim size. E, burada arkadaşlar içeriye tekrar tıklayalım. Eğer para özelliği açık olan kişiler zaten otomatik gelecektir. Hiç sıkıntı yapmayın. bin abone ve dört bin saati doldurduğunuzda otomatik olarak videolarınıza bakın mesela para açık mı kapalı mı buradan e, açık konuma getiriyorsunuz paralarınızı. Bu videodan para kazanmış oluyorsunuz. Bazen kazanamıyorsunuz. Yani o videonuzun durumuna bağlı. Ee, burada mesela burada da yine aynı şekilde. Ee, eğer videonuz sekiz dakikadan fazlaysa mesela e, videolarda görüyorsunuz on dakika on beş dakika. Ya insanların emeği bu arkadaş. Emek veriyor. Yani çok uzatmışsın, çok şey yapmışsın demeyin. Çünkü mesela şu bu videom çok düşük. Ee, şey olarak size daha uzun bir video göstereyim. Mesela bu videom arkadaşlar on dokuz dakika. Mesela sekiz dakikayı geçince arkadaşlar videoda otomatik e, reklamlar geliyor. Mesela bu sayfada videodan para kazanma kısmında para kazanma açık. Ayrıca olarak reklam türü koyma özelliği var. Mesela on dokuz, sekiz dakikayı geçtiğim için burada on dokuz dakika video. Burada reklamları yönetin diyor. Buradan da kendiniz otomatik olarak böyle reklam koyuyorsunuz buralara. Yani mesela ben bunu kaldırmak istiyorum. Böyle tıklayıp kaldırabiliyorsunuz. Mesela böyle göstereyim size. Bunu da sil, bunu da sil. Heh. Şimdi reklam arası ekledim. Mesela buraya tıklayalım. Reklam arası ekle diyelim. Buraya mesela bu şekilde beş dakikalık bir video kazan. Yani biz videodan değil şu reklamlardan kazanıyoruz. Yani onları da çok görmeyin. Mesela böyle tıklayınca bu reklam arası ekle. Buraya da ekleyelim. Buraya da ekleyelim. Bu şekilde arkadaşlar devam deyince buralara reklam arası yüklenmiş oldu. sekiz dakikadan yüksek videolarda özellikle. Mesela arkadaşlar yüklediğimiz mavi etiket gördüğünüz gibi videonun açıklama kısmına geldi. Burada bakın yüklediğim etiketler burada. Ee, beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, sormak istediğiniz soru varsa yine bana ulaşabilirsiniz. Her zaman yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.